Tamam, sakinim.
Son bölümü üçüncü maçına çıkıyor.
Evet arkadaşlar. Tam bu sefer tam üzücü duyuru.
Devreye girmesi
Video gelemeyecek.
rakibine oranla daha iyi olması.
Ben buna çok üzgünüm. Babam Bursa'ya gidecek. Dört gün buna video gelemeyecek.
Bir de üç değişiklik birden yapılması, dört değişiklik birden
Lütfen kızmayın. Aranızda ağlamak istemiyorum ama
oyunu da bence geriye götürebiliyor zaman.
sizleri seviyorum.
Gidiyorsa. İşler kötü giderken
Dört gün video gelemeyecek.
yolunda giderken
Ya da beş gün ya da altı gün.
bir anda oyunu geriye gidebiliyor.
Karış karıştı.
Biri nasıl yakaladığını ilk yarıda görebildik ki bu oyun e, işte Ozan'ın etkili oyunu, İrfan Can'ın kenardan alıp getirip pas
Ağlamak istemiyorum. Abi ya. Ya insan babası gidince çok üzülüyor burada.
etkinliği, e,
Oğlum o kadar boş ediyor.
değerlendiremedi ama ilk yarıdaki iştahlı oyunu ilk bir karşılığını aldı diyebiliriz. İkinci yarıda tamamıyla değişiklikler skorun vermiş olduğu bir rehavet,
Arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu duyuru üzücü duyuruydu. Hoşça kalın. Dört gün video yok.